Yapılan araştırmalara göre son beş yılda internetle geçirdiğimiz zaman dilimi tam dört kat arttı. Şimdi ayakta durmakta zorlanan iki yaşındaki çocuklar bile YouTube'dan video izlemeden yemek yiyemiyor veya uyuyamıyorlar. Hatta anneler bunu artık çocuklarını susturmanın en kolay yolu olarak görüyorlar. Yani bedava bir bakıcı. Gerçekten maliyetsiz bir bakıcı mı YouTube? Elbette hayır. Hayatımızın birçok alanına giren internetin kolaylaştırdığı birçok durum var, evet. Ama kontrolsüz kullanımın verdiği zararlar da maalesef gün geçtikçe artıyor. Bugün kuşku götürmeyen bir gerçek var. Çocuk ve gençlerin artık en çok vakit geçirdiği yerler YouTube kanalları. YouTube kanallarını takip etmek onlar için her gün yaptıkları bir alışkanlık halinde. Orada izledikleri hayatlar, durumlar, eğlenceler, hayat tarzları, olaylar hepsi için bir gün sonra arkadaşlarıyla konuştukları, yazıştıkları sohbetler ve gerçek gündem halinde. Onlar için öyle. YouTuber denilen milyonlarca izlenme sayısına ve aboneye sahip olan insanlar çocukların ve gençlerin hayran oldukları kişiler oldu. İzledikleri YouTuber'ların ahlaki seviyeleri, nerede okudukları yani öğrenim seviyeleri, ne anlattıklarının hiçbir önemi yok. Abone ve izlenme sayıları bu kadar yüksek rakamlara ulaşan YouTuber'ların ne kadar kazandıkları tam olarak bilinmiyor. Ancak rakamlar senede milyon dolarlarla ifade ediliyor. Nitekim hepsi de oldukça rahat bir hayata, lüks arabalara, sınırsız bir tüketime sahip. En azından öyle görünüyor. Ve bu da çocukların ve gençlerin iştahını kabartıyor. Çocuklar YouTuber olmaları yönünde şimdi teşvik ediliyor. Okumana, kendini geliştirmene gerek yok. İçerik üret, video üret. Ne kadar saçma olursa olsun. Farklı olma uğruna, izlenme uğruna ahlakın, edebin sınırları daha da esnetiliyor. Kazanmak uğruna zaten olmayan seviye, kalite daha da aşağılara çekiliyor. Argo cümlelerin ve ahlaksızlığın diz boyu olduğu mecrada çocuklar ve gençler bu fenomenleri neden gözlerini kırpmadan izliyorlar sizce? Bu ilginin gerçekten derinlemesine araştırılmasına ihtiyacı var. Çocuklar belki de yüzlerce çeşit oyuncağın, birçok abur cuburun, kanserojen madde ihtiva eden onca yiyeceğin, ürünün kullanıldığı renkli videoları keyifli buluyorlar. Belki o çocuklar, o gençler gibi olmak istedikleri için seyrediyorlar. Gençler belki de bu ahlaksız ve seviyesiz videolarla aile duvarlarını aşmanın, eğitimin sıkıcılığından kaçmanın, tarz olmanın, trendi yakalamanın, toplumun ahlak baskısını yırtmanın keyfini yaşıyorlar. Küçücük bir ekranda ve kimse görmeden, sözde özgürce.
Meselenin daha da kötü yanı, anne babalar çocuklarının bu videoları izlemesinden mutlu bile oluyorlar. Yemeğini yemeyen çocuğa, ağlayan bir bebeğe, yaramazlık yapana hemen cep telefonundan videolar dayatılıyor ve etkisini de anında görüyorlar. Hızlı etki eden bir ilaç gibi. Çocuklarının sokakta ne yaptığını bilmemektense, evde masa başında veya odasında video seyretmesi anne babaları sorumluluktan kurtarıyor. E çocuğum gözümün önünde diyorlar. Öyle zannediyorlar. Nedeni her ne olursa olsun, televizyondan daha da tehlikeli hale gelen bu YouTube izleme bağımlılığı ve YouTuber fenomenleri toplumu, toplumsal yapıyı çok ciddi şekilde tehdit ediyor. Çok farkında olmasak da, Türkçesi bozuk, zihin dünyası kısırlaştırılmış, ne dediği belli bile olmayan, bir fabrikadan çıkmış ürün gibi binlercesi aynı cümleleri kuran, yaşayan ölüye dönüştürülmüş, okumayan, sorgulamayan, bomboş fenomen denilen insanları kendisine model edinen maalesef içi boş bir nesil geliyor. Peki bu sonsuz YouTube denizinde çocuklar ve gençler izledikleri şeyleri bu kadar önemsiyor ve hayatlarına katıyorken, kontrolsüz içeriklerin de onları bir o kadar olumsuz etkilediğinin farkında mısınız? Çocuklar ve gençler toplum içinde yer edinebilmek ve kabul görmek için dünyayı izliyor ve kendilerine uygun gördüklerini taklit ediyorlar. Bu taklit eğilimi artık değişti. Eskiden dinledikleri öğretmenleri, okudukları yazarları, hayran oldukları anne babaları iken artık hayatlarının büyük çoğunluğunu kaplayan YouTuber'lar oldu. Birçoğunun yaptığı saçmalıklar, ahlaksızlıklar, şımarıklar ve içi boş yapımlar. Örneği artık onlar. Hasılı toplum ve değerleri internet eliyle hızla değişiyor ve farkına varsanız da varmasanız da bu değişim aileyi, toplumsal yapıyı ve inancı temelinden tehdit ediyor. Benden söylemesi, uyarmadı demeyin diye.